Halil Umut Meler bugün Samsunspor'un emeğini, alın terini resmen çöpe attı. Adam sanki Samsun'a değil Fener'e görevli gitmiş gibiydi. Samsun'un net penaltısını yedi. Temiz golü iptal etti. Sonra da utanmadan oyunu kesti, biçti. Buna hakem mi denir, Fener'in cam simidi mi resmen bilinmez. Ama ne oldu biliyor musunuz? Samsun seni de senin kirli düdüğünü de yuttu be Halil. Yine de puan aldı. Helal olsun Samsun'a. Bu şartlarda bile savaş verdiler. Fener'i kurtardın sanıyorsun ama herkes gördü kim kimi kurtarıyor. Bu ligde adalet var diyorsanız ya körsünüz ya da o düdük sesine satılmışsınız. Gerçekten yazıklar olsun. Demek ki Halil Umut Meler yediğin yumruklar boşa değilmiş. Ben Galatasaray yönetimi dünkü yaşanan skandaldan sonra, bugün yaşanan skandaldan sonra niye herhangi bir açıklama yapmıyor? Bunu da merak ediyorum. Yönetim yine uykuya dalmış uyuyor. Ne diyelim, bizi takip etmeyen arkadaşlar varsa takip ederse çok seviniriz. Görüşürüz.